Şöyle yeni bir güncelleme gelmiş. Ona bakacağız. Bu arada size video yükleniyor. Bu video yükleniyor. Şimdi yok, ben bu kadar yaştayım. Tamam mı? on dört. on dört diyeceğim. Öylesine dedim. Çünkü oyun biraz zor olsun. Bu ne? Niye kuyu kafa var? Oyun herhalde kötüye bağladı. Yani eskiden daha güzeldi. Ya şu açılışa bakın. Heh, yine oyun dondu değil mi? Evet, oyun dondu arkadaşlar. Heh. Ya yeni başlamadım ya ben. Ya her güncelleme gelince bu sıkıntıyı düzeltsinler artık. Hop. Hop. Yani biliyoruz ama yine de her güncellemede illa burayı geçeceğiz. Ya bir de şu sorunu hala düzeltmediler. Ya dönmüyor karakter. Ya karakter dönmediğinde ha basmayacağım, bana ne? Basmayacağım. Heh, tamam şimdi düzeldi. Yani bu bakta düzeltirse belki videosunu çekmeye devam edeyim. Ya böyle eğer bu sorunlar düzeltilmedi, düzeltilmezse asla çekmeyeceğim videosunu. Bu arada Lumber Tycoon isteyenler yorumlara yazsın. Yani Lumber Tycoon'da çekeceğim yakında. Gerçeğini çekeceğim. Gerçeği sahteleyi değil tabi. dokuz milyon trilyon paranın olduğu değil. Onu söyleyeyim de. Yani bazıları var, kaç ne kadar paranız var. Çok paranız oluyor. Ama şeyler, siz hiç şöyle bir sıkıntı yaşadınız mı? Ya ben böyle oynuyorum. Kaykayın tak ya zıplamaya kalksınız zaman tak bitiyor. Ben zıplıyorum, o zıpladım gibi bitiyor ve trene çarpıyorum. Yani o sorunu düzeltsinler. Ya bir zıplayınca bitmemesi lazım. Zıplayınca dursa iyi olur. Şu an bu arada ben yine Yeko'ya gideceğim. Normalde benim yirmi üç bin Yeko'yum vardı. İlk başta elli beş bin. Yani ilk oynadığımda Q R'dı. Yani ilk. Yani o zamanlar biz inanılmaz şey oynuyorduk. Tabii Q R değildi de trilyon da en son. Trilyon yapıyorduk yani.
Neyse. Bundan sonra çarpınca videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Onun için çarpmamaya çalışacağım. Yani bu video asla bitmeyecek. Allah. Benim çok merak ettiğim bir şey var arkadaşlar. Arkasında duran bir tren olunca o önde tren nasıl hareket ediyor geliyor. Yani bir garip şeyler de var yani. Hayalet trenler var. Az önce ne oldu? Bu arada polisin tipi de değişmiş. Onu fark ettim. En sevdiğim trenlerin üstünden gitmeyi. Trenlerin üstünden gitmeyi sevenler yorumlar ya. Ben trenlerin üstünden zıplamayı çok seviyorum. Ama sakın yapmayın ne. Ya, tehlikeli bir şey. <gasps> Evet, burada video bitti. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.